Arkadaşlar bugün yirmi tane hakkımız var şişe atmadan. Bakalım kaç tane atabileceğim. Hemen yapalım. Birincisi gitti. İkincisi gitti. Üçüncüsü oldu. Dördüncüsü oldu. Beşincisi oldu. Altıncısı oldu. Yedincisi olmadı. Sekizincisi olmadı. Dokuzuncusu oldu. Onuncusu olmadı. On birincisi olmadı. On ikisi olmadı. On üç olmadı. On dört olmadı. On beş olmadı. On altı olmadı. On yedi olmadı. On sekiz oldu. On dokuz oldu. Yirmi olmadı. Arkadaşlar ve bay bay.